Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emekli vatandaşımız acaba maaşımıza bir seyyanen zam gelecek mi diye merakla ve heyecanla bekliyorlar. Vatandaştan Bakan Koca'ya zor soru. Emekliye seyyanen zam bekleyenler dikkat. Reis gereğini yapacak. Emekliye seyyanen zam beklentisi yerel seçimler öncesi artarken açıklamalar Temmuz ayında yapılacak enflasyon zammını işaret etmişti. Ancak milyonlarca emekli umutlu bekleyişini sürdürürken yeni bir gelişme yaşandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile bir vatandaşın emekli maaşı zammı diyaloğu dikkat çekti. Emeklilerin durumu ne olacak diye soran vatandaşa Bakan Koca reis gereğini yapacak diye cevap verdi. Değerli izleyicilerimiz, S S K Bağkur emekli sandığı ayrımı yapılmaksızın tüm emekliler Ocak ayında yüzde kırk dokuz nokta yirmi beşlik zam almıştı. En düşük maaş da on bin T L'ye çıkarılmıştı. Ancak tabii ki yüksek enflasyonun olması, alım gücünün, e, zorlaşması, hayat pahalılığının artması, bu artışa rağmen maalesef emekli vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma geldi. Ev kiralarının çok yüksek miktarda artması, market fiyatlarının ve pazar fiyatlarının artması, e, emekli vatandaşlarımızın alım gücünün çok düşük olmasına sebep oldu. yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş zam olmasına rağmen. Çünkü maaşı zaten düşük olan bir vatandaşa yüzdelik bir zam yapıldığında yine düşük olan zammın yüzdeliği de düşük olduğundan, e, yeterli, e, geçinebilecek kadar, rahat bir nefes alabilecek kadar bir maaş artışı böylece gerçekleşmemiş oluyor. O nedenle emekli vatandaşlarımızın seyyanen zam beklentisi var. Bakalım gerçekleşecek mi? Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.